Kardelen, geçen gönderi olarak bir soru paylaştım. Cevaplar akıl almaz. Yani çoğu yanlış yaptı bunu. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi aklıma geldi. Gerçi az da zil çalacak.
Evet.
Bu arada yazın maşallah çok güzel. Biraz daha büyük yazsaydın keşke.
Teşekkür. Boyum yetmedi.
Neyse. Neyse olsun. Şimdi soru şu. Burada kaç tane ses olayı var? Kaç farklı ses olayı? Yani toplam kaç ses olayı var onu isteyeceğim.
Tamam.
Tamam mı? Yani yanlış yapılan bir soruydu.
Ee, şimdi ufacık kökü ufak, ufaktan ufacık ünsüz düşmesi var.
Bakalım.
Yani bir.
Hı hı.
Tefek, cikte kökü tefek, tefekten tefecik gene burada ünsüz düşmesi var.
Anlamsız kelime olmazsa ufak tefek deriz yani.
İki.
Burada da bir ünsüz düşmesi var.
Evet. Ee, karşısındaki buradaki S ve N kaynaştırma. O yüzden burada da var.
İki tane ha, tamam, neyse iki tane şey var burada.
İki tane oturuyordan dört tane diye. <laughs> Evet, iki tane kaynaştırma eki var.
Kaynak. Karşısı S ve N, evet.
Evet. Topluluğunda da burada K yumuşak G'ye dönüşmüş benzeşme var. O yüzden burada da var. Beş tane.
Ulamayı saymıyoruz, sorular yapacağız.
Evet.
Okuyor da ünlü daralması.
Yok. Çünkü kökten okumak eğer dinliyor ol deseydi olurdu.
Olur. Oku. Zaten kökünde ünlü var ya.
Evet.
O zaman kaç tane olacak?
Beş tane.
beş tane olacak. beşi işaretleyelim. Yanlış yapılan bir soruydu. Özellikle kaynaştırma harflerine dikkat edeceğiz.
Evet.
Tamam mı Kardelen?
Tamam.